Arkadaşlar selam. Bugün Caldera'da Sniper Support Groza oynuyoruz. Şu an Groza yakın ve orta mesafeler için çok iyi durumda. Sniper olaraksa S P R tercih ettim. S P R önceden en çok sevdiğim sniper'dı. Şu anki durumunu merak ettim ve geçen not aldı diyebilirim. Umarım beğenirsiniz. Videolardan keyif alıyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir abone veya beğeni bile benim için inanılmaz farklar yaratıyor. Ayrıca Twitch kanalıma ve Discord adresime beklerim. Linkleri açıklamada bulabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Bir takım indi.
Bir takım var, evet.
Üste indiler. Arkandan geliyor bir tanesi. Umut.
Tamam. Geldim arkandan.
Girdiler, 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 girdiler.
Abi aşağı gelsene. Ya da biz çık.
Karşıda bir
Kırdım o adamı.
Bir tane yakın var bana. Düştü bendeki. Hop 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 kanka. Uuu, bir canım var.
Ya da benim silahım yok.
Aa, burada adam. Vur şunu Umut. Abi ya o.
Silahım yok kanka, silahım yok.
Of.
Bunu öldürüyorlar ya.
Bak geldi kapıdan kanka. Tamam, ne oldu? Bir tane daha var. O da da. Oy.
Nasıl o?
Çok güzel transfer yaptım ha. Övünmek gibi oldu biraz ama.
<laughs>
<laughs>
Ne, hangi silah var?
X M dördüm var, sıkıntı yok da. Tamam, S M G'm de var.
Ee,
Yani bir problem yok da. Loadout aldınız mı siz?
Tek gidelim var.
Yok ben almadım da.
Alamadım.
bunlar balonla mı kaçtılar?
Biri, biri balondaydı yanlış görmediysem ya.
O.
Evet, yakından sıktı.
Şurada işte. O.
Düştüm ben. Bir şeyden sıkıyor.
Armor'ı kırık onun. Hemen kaldıracağım hızlı.
Dur dur ya. Bekle.
Sen bak korumaya bak, korumaya bak sen.
Bakıyor.
Ben o adama headshot attım ama düşmedi. Niye?
Belki kaya delmiştir mermiyi. Bura var Mehmet abi.
Bak üstte.
Bir canı kaldı. Nasıl düşmedi o ya?
Oo, biri sıkıyor.
Oradan.
Tepemiz geldi. Göstermeyin tepeye. Oraya kaçmayın. Tepede adamlar var.
Yeşilde de adam var ya.
Gördüm.
Ne yapacağız abi?
Armor'ı kırık bir tanesinin tepede. Arkamda da var. Yakın. Bana yakın bir tane. Helal.
Geldi la adam. Kırık. Helal.
Lan sol, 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 sol.
Mehmet abi adam burada. Burada burada.
Ay- Aynen, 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 aynen.
Soldan devam et. Bir canı var. Abi nasıl silah bu?
Tamam, ne oldu?
Helal. Bunun silahlarını alamayacak ama.
Alır ya.
Aldım.
Alır alır.
Bana bir o. Bana bir üç yüz atın da.
Arkamıza atıyor.
Evet. Az önceki bizim tepe.
Şerefsizler.
Bir tanesinin armoru kırık.
Ha, ne? Biri geldi sanki. Yok. Mehmet abi bekle.
Bir tane down'um var orada.
Ice Ice tarafı oraya doğru.
Zırh, zırh alamam değil mi orada?
Arkadaşına gidiyor. Kaldırmaya gitti. Kaldırdı büyük ihtimal.
Bizi biliyor olabilir.
Oha.
Oo. Gel abi gel.
Bende set var.
Tamam tamam.
Hiç hiç yapma.
Dur bir dokunacağım. Gel sonuna kadar.
Şurada kayanın arkasında.
Cluster uzağa attı. Burada kal.
Sağa doğru kaydı.
Mehmet abi daha sağlı bakıyor sniper.
Şurada.
Evet, gördüm onu da.
Gidiyor.
Adam gelmiş.
Lifing.
Bir canı var.
Oraya stun atabilir. Çok güzel.
Down oldu.
Yeşile dikkat. Yeşilde de var.
Stun, stun oynayacağım. Stun yedi. Bir daha yedi.
Oha ben şey oldum. Spotted.
Beyler arkamız geldi.
Ya.
Nasıl ya?
Oo.
Armoru kırık onun.
Ay lavuk herif ya.
Arka sıkıyor. Vurmanız lazım onu artık.
Görüşüm yok. Tepede kaldı.
Aşağı aşağı.
Mustafa sağında, sağında, sağında Mustafa.
Mustafa.
Aynen orada.
Göremiyorum ki abi sol. Armorum da yok.
Uzatıyorlar ama.
Down oldu sağınızdaki.
Armor olsa bir tane.
Benim de yok bu arada.
Evet.
Ya o tepedeki adam niye nasıl düşmedi ya o adam açıkta taradı o kadar.
Oo. Nereden sıkıyor sana? Yeşilde mi hala?
Göremiyorum ki aman.
Sağlı kaçtı gibi. Ha baba gördüm.
Ha. Armoru kırık.
Bir de armor armor biraz şey yapamadık ya. Fightlayamadık doğru düzgün.
Evet evet. Ya bir de yakına gelmiş, ben şey yapmadım, fark etmedim bile abi. Arkaya arkaya bakıyorum.
Armor var mı orada? Yok değil mi? Ben bir uçursa uçacağım yalnız, söyleyeyim sana yani.
Kanka sen sağ tarafa baksana, sağ tarafa.
Ben bakıyorum.
Mustafa biraz daha sağlı bak abi. Aşağıya doğru bak. Ha? Aynen o şekilde. Çok açıktasın şu anda. İstiyorsan biraz sa sağlı git Mustafa. Gel biraz.
Adama doğru gitme tekrar kanka.
Evet, bak. Mustafa sağa doğru git.
Mustafa duyuyor musun bizi?
Duyuyorum duyuyorum.
Şu kıyı, kay- kayalık var orada bak, ağaçlar. Ha? Biraz sol. Aynen. Sağ sağ sağ. Biraz daha sağ. Yani diyorsun da sen tam tersi tarafa gidiyorsun. Şimdi sağın bomboş.
Kanka sağdan full yersin öyle durursan.
Bak geri gel. Geriye gel. Geriye. Şimdi hafif sol git. Aynen. Aha, şu şuralarda bekleyebilirsin bak. Aynen.
Yok hala gösteriyorsun. Arkadan yoldan gelir kanka adam. Oradan patikadan adam gelir.
Sağ tarafına bak.
Tamam, şöyle yapayım.
Hı.
Öyle iyi mi?
Güzel.
Zaten böyle adam bana bir vursa düşecek ya abi, adam vurana kadar.
Bak fabrikadan koşuyor adamlar. Gördün mü bak sollu. Sollu.
Ha, şurada gördüm.
Tamam daha sollu da gelecekler. Ya, o adamların rotasyona dikkat et.
Sıkayım. Sıkayım bana be.
Açık.
Sık
Bak gördü seni.
O parlatıyor.
Hareket et.
Parlatıyor. Yok. Ben oradan bakarsam bir daha zınklayacağım.
Tamam bırak.
Zınklayacağım zaten şeyi.
Bakma aynı yerden. Gövdeye de.
Arkadan adam geliyor. Sıksam mı acaba?
Sık sık sık. Ha şöyle adam gelmesin.
Ah lan.
Yani.
Sen, sen de stun at. Sen de stun at. Sağlı stun at. Yavaş.
Şu ev dolu.
Aa, biraz geç kaldım ya.
Direkt counter stun atsan öl- öldürmüştün onu bu arada.
Sonra çok arkasına attın da o yüzden oldu.
Ya havada zaten yere sektirip.
Ya oyun yapma bunu ya. Bana verseydin keşke.
Kanka sağın çıktı aynen orası.
Ya sağında da var.
Helal lan.
Diğeri de hemen orada.
Bu. Tam çok iyi.
Sakin sakin, canın işte oldu.
Bak arm, armorsuzluk ya.
Can, canın doldu.
Aha. Heh. Şekilde aldım, oyunu aldım ben sana söyleyeyim.
Oyun bizde bu arada.
Diyorum ya.
İkisi fightlasın. C dört falan atmışlar eve.
Aynen. Hadi Furki.
Sonra gir aşağıdan pozisyon al.
on numara oldu bu.
Aynen bekle orada.
Bir saniye.
E, ikiye bir abim. ikiye birsin.
Uf, yukarıdakiler mi kaldı acaba?
Aynen.
Hı hı, sanırım.
Bakıyor soldan sanki öyle gördüm.
Ben de soldan gördüm gibi oldum.
Salağa bak, salağa nerede?
Tamam süper, son kaldı.
Bire bir hadi.
Sanki biraz daha sol gibi geldi ama bilmiyorum abim.
Ha orada orada ha. Dümdüz karşıya bak ha. O yeşillerin arasında sanki.
Stun'ını at. Stun'ını at. Yokla. Ha.
Evet oradan yedi. Çok güzel.
Stun at. Stun at.
Nice.
Uf.
Ha.
Nice you guys.
Nice. <clears throat> Oğlum elim, elim ayağım titriyor lan.
Niye birader?
<laughs> Amatörüm birader ben galiba ya bir tık.
Amet, amatör müsün biraderim sen?
Ay. Güzel oyunda oğlum.
Beyler Zula team'i, Zula team'i bulmuşuz. O iyi. Zula mı?
Oğlum gerginlikten ölüyordum. Uuu. Vallahi amatörleşmişim iyice ben.